Son seansa karşınızdayız. Son seansta mobilya sektörünü konuşacağız ama exclusive mobilya sektörünü, mutfak mobilyalarını konuşacağız ağırlıklı olarak. Elbette genel olarak mobilya sektörüne değineceğiz tabii ama mutfak mobilyalarında Türkiye'nin yüz akı şirketler var. Yurt dışında çok büyük işler yapan, anahtar teslimi işler yapan şirketlerimiz var. Bu şirketlerden biriyle birlikteyiz. Nurettin Varol şu anda stüdyomuzda, MOPA Exclusive Mutfak Yönetim Kurulu Başkanı. 56 yıllık, yarım asırdan daha uzun bir zamana yayılı bir geçmişi var MOPA'nın ve 33 yıllık birikimi var, teknolojik birikimi var. Bu teknolojik birikimini dolayısıyla mutfak sektörüne ve mobilya sektörüne yansıtıyor. Halihazırda Türkiye dışında pek çok ülkede yatırımları var. Pek çok ülkede yaptığı anahtar teslimi işler var. Haute couture işler yapıyor, sipariş usulü terzi gibi düşünün. Pakistan'da, Tanzanya'da, Fransa'da, Amerika'da ve en son Dubai Town'da açılmış mağazalar var. Bu mağazalarında hem kendi ürünlerini pazarlıyor hem Türkiye'nin gerçek anlamda mobilyada geldiği yeri işaret ediyor. 2025 mobilya sektörü bakımından nasıl geçecek diye soracağız. 2024'ü mobilya sektörü iyi geçirmedi, bunu biliyoruz. Pek çok problem nedeniyle. Elbette konut sektörü büyüdükçe mobilya sektörünün büyüyeceğini çok iyi biliyoruz. Evliliklerin sayısı arttıkça mobilya sektörünün büyüyeceğini biliyoruz. Anahtar teslimi projelerden bahsedecek bize ve sektördeki son yeniliklerden. Bu arada mobilyada kullanışlı mobilya, yani bulunduğu yerde aslında bir anlamda, gerçek anlamda çok fazla yer işgal etmeyen ve sizin alanınızı daraltmayan mobilyalardan bahsediyoruz. Mobilyanın aslında esası gerçekten görünmeyen mobilyadır. Yani görünmeyenden kastımız mobilyalar elinize ayağınıza dolaşmayacak. Yani bulunduğunuz ortamda size bir dolaşma rahatlığı verecek. Artık mobilya tasarımı böyle yapılıyor. Türkiye mutfak ekipmanlarında dünyanın sayılı şirketlerine sahip, modüler mutfak ekipmanlarında da yine dünyanın sayılı şirketlerine sahip ve Türkiye'nin ilk modüler mutfak şirketlerinden birinin yöneticisiyle birlikteyiz. MOPA Exclusive Mutfak Yönetim Kurulu Başkanı Nurettin Varol bizimle birlikte. Hoş geldiniz Nurettin Bey.
Hoş bulduk Ali Bey.
Nasıl keyfiniz, iyi misiniz?
Gayet iyiyiz. Gayet bomba gibi.
Gayet iyi, bomba gibisiniz. Bu yıla iyi girdik. Yani şu önümüzdeki günlerde son bir haftadır yaşadığımız olaylar olmamış olsaydı muhtemelen ikinci yarıya ilişkin çok iyi planlar vardı. Ama yine de birkaç gün sonra durumun normale döneceğini tahmin ediyoruz. Bize önce kendinizi anlatmanızı rica ediyorum. Kimdir Nurettin Varol?
Nurettin Varol, 1969 Ordu doğumluyum. İnşaat ve metal teknoloji mühendisiyim. 17 yaşında bir kızım, 9 yaşında bir oğlum var.
Allah bağışlasın.
Genel anlamda bu. Farklı sektörlerde girişimcilik.
Nerelerde çalıştınız mesela? Yani MOPA'ya?
Benim asıl MOPA'ya girişim Ali Bey, 90'lı yılların başında inşaat mühendisiyim ben.
Evet.
Şantiyelerde şantiye şefliği yaparken şu an Ordu Giresun Havalimanı Genel Müdürü benim yakın arkadaşım mimar aranıyor demişti.
Evet.
Böyle iş arıyordum. Sıkıntılı bir süreçte yaşıyordum. Yalnız yaşıyordum. İstanbul'a gelmiştim üniversiteden sonra.
Evet.
Kurtuluş'taki mağaza, mopa mağazasına profesyonel olarak girdim.
Evet.
Sonra 4 yıl sonra işletmeye başladım. Sonra mağazayı aldım. Daha sonra farklı sektörlerde düşünceler. Ben sivil toplumu çok seven, hatta iki üniversite mezunu olduğumu söyledim ama hep şunu söylüyorum böyle gençlerle sohbet ederken girişimci arkadaşlara.
Evet.
Muhakkak sivil toplum örgütlerinde görev alın. Ben çok arttırıyor ve çok deneyimli iş adamlarında network sağlıyor.
Çünkü deneyimi artırıyor. Network sağlıyor.
Onların hap niteliğinde bilgilerini alıyorsunuz. O şirketlerin nasıl büyüdüğünü.
Tabii.
Ben TÜSİAD üyesiyim. Türkiye Genç İş Adamları Derneği'nin uzun yıllar başkan vekilliğini, şu an yine Yüksek İstişare Kurulu üyesiyim. İstanbul Ekonomi Zirvesi İcra Kurulu üyesiyim. Siz de oranın
Evet. Evet. Biz televizyon olarak evet sponsor.
sponsorlarından birisi. Tabii çok önemli bir projedir İstanbul Ekonomi Zirvesi.
Kesinlikle.
Zaman olursa ondan da bahsetmek isterim. Mopa mağazasını aldıktan sonra evet, ilk Almanya'ya 90'lı yıllarda fuarlara gittiğimde Köln'deydi.
Evet. MOPA'ya gelirsek.
Bizim sektörümüzün en önemli fuarları Köln'de yapılırdı.
Evet.
90'lı yılların 94 yıllarında Köln'e gittiğimde İtalyan, Alman firmalarını gördüğümde böyle tabii onları böyle bunlar gibi yapabilir miyiz?
Bunlar gibi yapabilir miyiz dediniz.
İhracat tabii Türkiye'de yapan mutfak sektöründe tabii ben o dönemde bilmiyorum, yoktu gibi.
Bu dediğiniz kaç yılı?
94 yılı, 95 yılları acaba biz de yapabilir miyiz?
94. Evet.
Sevgisiyle, saygısıyla onlara böyle imrenerek bakardım. Tabii ben son 5-6 yıldır yoğun olmak üzere. Tabii bu sene 2024 yılında maalesef ihracatımız düştü ama övünerek söylüyorum. Bir önceki yıl 2023, 2022 ve önceki yıllarda ciromuzun %50'den fazlasını ihracattan sağlıyorduk.
Çok güzel.
34 ülkeye ihracat yapan, önemli bir ihracat yapan bir firma konumuna geldik.
Peki iç pazarda ne kadar etkinsiniz? Yani iç pazarda çok fazla iş yapıyor musunuz? Yani döviz geliri elde eden bir firmasınız, onu biliyorum.
Evet.
Ama yani iç pazar için neler söyleyebilirsiniz?
90'lı yıllarda Türkiye'nin en büyük mutfak üretici firmasıydık biz 90'lı yıllarda.
Evet.
116 tane Türkiye'de mağazamız vardı. Yani tüm pazarı, evet, tüm pazarın %25.
116. Evet.
Marka mutfak pazarını kurucularımız 1976'da kurmuşlar. Türkiye'deki ilk marka mutfak kurucusuyuz biz. Yani ilk defa marka modüler sistemi yapan firmayız. İlk Ataköy evleri mesela birinci kısım ilk 1976 yılında tabii ben kurucularımızdan dinlemiştik.
Evet.
Tüm onları yapan firmayız. İlk toplu konut projesi Ataköy evleriymiş. Tabii şu an Türkiye'nin her yerinde çok fazla toplu konutlar, projeler. 40'ın üzerinde yurt içinde mağazamız var. Mopa Exclusive'i de bu ihracat yapabilir duygusuyla Etiler'de 2013 yılında açtım Ali Bey ben.
Evet.
İhracat nasıl yapabiliriz? İşte dünyanın farklı ülkelerine gönderebilir miyiz algısıyla Exclusive'i öyle kurguladık. Daha VIP ürünlerle, farklılıklarla, İtalyan ve Alman, evet, İtalyan ve Almanlarla, dünya devleriyle nasıl mücadele edebiliriz kurgusuyla başlamıştım.
Daha yabancıya dönük.
Ve bin şükür şu an ciddi anlamda ülkelere ihracat yaptık. Dediğim gibi,
Peki sizi ayrıştıran nedir? Yani mesela diğer yerli ve yabancı modüler mutfak üreten şirketlerden ayrıştıran yanlarınız neler?
evet. Tabii seri üretim yapmakla beraber kişiye özel ürünler yapıyoruz. Yani sizin istediğiniz, atıyorum, üzerinize terzi usulü ve Türkiye'deki en fazla modülü olan firmayız biz.
Evet. Bir terzi usulü çalışıyor.
Yani çok fazla modülle çalışıyoruz.
Çok fazla modülle çalışıyor.
Çok fazla yani. Rakibimiz dediğimiz binlerin üstünde modül, binlerce modülle çalışıyoruz ve çok fazla renk tonunda kapak üretebiliyoruz.
Kaç mesela ürün gamınızda? Binlerce.
Yani ben çok hatırlarım böyle sanayici iş adamı abilerimizin ithalleri görüp de ya bundan da yapabilir misiniz dediğiniz kapakları görerek kapak ürettiğimizi, portföyleri aldığımızı bilirim. Yani İtalyan, Almanlar veya işte başka ülkelerin de yaptıkları gibi. Tabii ben bu sadece mutfak yapan bir firma konumundan da çıkardık ihracatçı konumunda.
Evet. Ayrıca ne yapıyorsunuz?
Ayrıca tüm yurt içindeki mağazalarımız, İstanbul'da Mopa Exclusive'nin 3 mağazası, Tanzanya'da, Fransa'da, Pakistan'da, Fransa Mulhouse'da ve Amerika'da Washington DC'de bir mağazamız var.
Amerika'da.
Yakın zaman önce de Dubai'de, Burj Khalifa 300 metre mesafede çok güzel, tek Türk markasıyız orada. Güzel bir mağaza açtık. Orada bir ortağım var. Türkiye'de yaşayan mimar, yüksek mimar, karı koca oraya yerleştiler. Tabii oraya yerleştiler.
Ortağınız oldu.
Orada da tabii büyük adetli projeler yapmak üzere kurguladık. Açıldı mağaza ve ciddi de güzel işler yapacağımızı ümit ediyorum ben.
Evet. Peki Amerika'da mal satmak, ürün yapmak ve mağaza açmak çok zor.
Evet.
Yani Amerikan pazarına giren şirketler çok hızlı büyüyebiliyorlar ama önemli olan o pazara girebilmek. Mesela siz şu anda Amerikan projeksiyonunuzu nasıl görüyorsunuz önümüzdeki 5 yıl, 10 yıl?
Tabii dünyanın en büyük tüketim ülkesi, üretim ve tüketim ülkesi Amerika. Orayı çok değerli buluyorum ben. Amerika'daki Avrupa standartlarında ürün yaparken Ali Bey, Amerika'nın standartlarının farklı olduğunu gördük. Şu an biz dolap olarak da atıyorum işte 72 santim olan dolap yüksekliklerinin 78, 81 derinlikleri Amerikan standartlarında ayrı bir hatta üretim yapmak durumunda kaldık.
Nedir mesela? Yani daha mı büyük, daha mı küçük, daha mı? Öyle mi?
O bizi tabii dünyaya taşıdı. O da çok önemli bir şey oldu. Şu an hem Türk tüketicisine hem dünyanın farklı ülkelerindeki tüketicilere Amerikan standartlarında biliyorsunuz orada çok özel belgeler isteniyor her şeyiyle. İnsan sağlığına tutun da kullandığınız tüm ürünleri, sizin haricinizdeki tedarik ettiğiniz, aynen efendim.
Evet, tabii. Tabii boyası, ham maddesi, her şeyi.
Hepsini özel standartlara uygun isteniyor.
Standartlara uygun olması lazım.
Onları da yaparak gönderiyoruz. O da bizim gerçekten gurur duyduğumuz bir şeydir. Tabii mutfak dolaplarının haricinde şöyle girdiğimiz zaman biraz önce siz söylediğiniz gibi Ali Bey, bir konut, bireysel bir konut da olabilir veya binlerle ifade ettiğimiz şu an tabii devam eden yüzlerce, 500, 1000.
Evet. İfade edilen tabii. Mesela büyük konut projelerinde varsınız değil mi?
Tabii tabii, yani şu an ekiplerimiz Avrupa konutlarını şu an devam ediyor. Oyak gibi, Tema gibi böyle.
Yani Avrupa konutlarını anahtar teslimi mutfak ekipmanları yapıyorsunuz.
Tabii tabii, evet efendim. Tüm şu an ekiplerimiz orada. Bugün de dahil çalışıyordu mimarlarımız orada. Onun gibi Türkiye'nin her yerinde dediğim gibi binlerce. Tesisimiz Türkiye'nin en büyük üretim tesislerinden biri Ali Bey. Hatlarla otomasyon, fabrikamız Ankara'da otomasyonla çalışan 13 bin metre kapalı, 30 bin açık otomasyonla çalışıyor.
Yeriniz nerede? Ankara'da. Ne kadarlık bir alanda? Evet. Ve otomasyon ağırlıklı çalışıyor.
Tabii tamamıyla otomasyonla çalışan, seri üretim yapan bir fabrikadır orası. Dediğim gibi göz bebeği bir tesistir orası. Türkiye için de önemli olduğunu düşünüyorum. Tabii buradaki en önemli şey ihracat. Ben hep şunu söylüyorum Ali Bey. İhracat yaparken Türk ürünlerinin %80 Türk ürünlerini kullanıyoruz. Dünyanın mesela
Heh, onu soracaktım. Ne kadar ithalata bağımlısınız mesela?
ya ithalatta sadece aksesuarları kullanıyoruz. Diğerleri tamamıyla Türkiye'de ürettiğimiz ürünleri kullanıyoruz.
Aksesuar.
Çok fazla tedarikçi firmalarla çalışıyoruz. Yani bir mutfak dediğinizde onlarca ürün kullanıyorsunuz.
Tabii.
Bir sürü tedarik ürünleri var. Onlar da çok önemli. Yani katma değeri yüksek ürünler aslında baktığınızda o anlamda da değerli buluyorum ben. Tabii mobilya sektörü Türkiye'de son yıllarda çok hızlı büyüyor. Yani bir 8-10 yıl önce birkaç milyar dolar, milyar doları bile bulmazken şu an 2024 yılında 5 milyar dolar civarında ihracat yapan firmalar olduk.
Tabii birden çok merkez oluştu Nurettin Bey.
Evet.
Mesela İnegöl bir merkez, Kastamonu bir merkez, Bursa bir merkez, Yalova bir merkez.
Evet. Aynen. Aynen. Aynen.
Pek çok yerde yani. İşte Ankara'da siteler bir merkez, sizin bulunduğunuz Akyurt öyle, İstanbul'da Modoko bir merkez.
Tabii, evet, tabii. Tabii.
Yani çok sayıda ve hepsi de geçmişteki o marangozhanelerden ayrıştı, bambaşka bir şeye dönüştü. Yani girdiğiniz zaman bir böyle otomobil galerisine girmiş gibi oluyorsunuz.
Biz de
Yani vitrinlerde, ürün sergilemede, showroomlarda olağanüstü bir şey var, dönüşüm var.
aynen öyle. Tabii bizim showroomlarımız da büyük showroomlar. Yani atıyorum Tanzanya'da 3 katlı 680 metrekare bir showroom yaptık.
3 katlı, evet.
3 katlı, evet. Yani orada yapı market tarzı. O da bir yine sivil toplum örgütünde nasıl ihracat yaparız diye. O da bizim ilk başladığımız yaklaşımla çıktık.
Öyle bir yaklaşımla çıktı.
Bir ekonomi derneğinde ben genel başkan vekiliydim. Nasıl ihracat yaparız, yurt dışına nasıl ürün satarız algısıyla 7-8 arkadaş işte Tanzanya'ya gittik, araştırdık. Oraya gitme nedenimiz de Afrika'nın en büyük üretim, tüketim merkezi Tanzanya.
Tabii.
Aynı zamanda liman kenti Darüsselam'da gittik oraya. Herkes sorar ya Darüsselam nasıl? Bazen gidiyorum, Çok da keyif alıyorum yani hayatım boyunca. Belki gidemeyeceğim yerlere gidiyorum.
Evet, tabii.
Ticaret yapıyoruz orada, devlet erkanıyla görüşüyoruz.
Peki orada üretim yapıyor musunuz şeyde?
Hayır, üretim yapmıyoruz.
Yapmıyorsunuz.
Tamamıyla Türkiye'den gönderiyoruz.
Her şey buradan.
Her şey buradan geliyor.
Peki bu şöyle bir şey sağlamıyor mu? Yani şöyle bir engel yaratmıyor mu? Şimdi mobilya yükte ağır, pahada hafif diğer ürünlere göre düşündüğümüzde nakliyesi çok zor olan bir şey.
Evet.
Yani genellikle mobilya ve benzeri ürünler, işte boru imalatı da böyledir. O da mesela işte havale taşırsınız. Yani yük taşıyamıyorsunuz. Dolayısıyla mümkün olduğu kadar pazara çok yakın olması hedeflenir. Mesela yani Tanzanya hakikaten çok uzak ve oraya sevkiyatta
İtalyan ve Almanların olduğu bir yerde. Onlar da tabii aynı şekilde.
onlar da yapıyor.
Tabii onlar da yapıyor. Kendi üretimlerinin çok olmadığı bir yer. Tamamıyla ahşap çalışıyorlar.
Onlar da öyle çalışıyor.
Oraya tabii onların ahşap, kendileri de ahşaptan bildiğimiz bizim ahşap masif mutfaklar yapıyorlar. Yani üretimi zor, maliyeti çok yüksek. Tabii oralara göndermek nakliye anlamında ama tabii lojistik artık dünyada onda da çok önemli yerlere gittik.
Tabii elbette. Ve sadece maliyeti ben düşünerek sordum.
Vallahi eskisi kadar değil. Bir zamanlar tabii Almanya'ya çok ciddi siteler yapıyoruz. İşte 7-8 bin euroya gönderdiğimiz siteler gemiyle gidiyor tabii.
Doğru. Neyle? Gemiyle mi gönderiyorsunuz genellikle? Evet.
Yani deniz aşırı yerlere gemiyle gidiyor. Almanya'da da büyük siteler yaptık mesela. O tırlarla, karayoluyla 7-8 günde gönderebiliyoruz. Lojistik tabii Türkiye'de de çok geliştiği için çok sorun olmuyor.
Evet.
Çünkü değerli ürün satıyoruz. Ondan dolayı bence.
Peki ne tür tasarımlarınız var kendinize özgü? Yani onları böyle bir gözümüzde canlandıracak şekilde anlatırsanız. İşte şöyle bir ürünümüz var, dünyada benzeri yok. Ya da şöyle bir ürünümüz var, işte İtalyanlarla yarışıyoruz gibi böyle birkaç
Tabii işte tamamıyla bakın biz 1976'da Blum'u dünyanın en iyi ray ve çekmece sistemleridir aksesuar olarak söylüyorum. Türkiye'ye ilk getiren firmayız biz. Yani bütün dünyadaki en iyi ray ve çekmece, menteşelerin aksesuar kısımlarını, evet, dünyanın en iyi menteşe sistemleridir ve bize özel ürettiriyoruz.
raylı çekmeceleri ilk getiren. Evet. Kendiliğinden açılıp kapanan diye. Evet.
Yurt dışındaki Avusturya'dadır merkezleri. Tamamıyla dünyadaki en son sistemleri biz çünkü dediğim gibi Türkiye ilk getiren firmayız 1976. Yani menteşenin inanılmaz bir şey dediğim gibi.
İnanılmaz. Evet.
Artık diğer ürünleri tamamıyla kendi tesislerimizde veya tedarikçilerimizde. Tabii onlarca tedarikçi de aynacısından, camcısından, yani bir mutfak dediğinizde tabii çok fazla ürün kullanılıyor. Çok fazla da tedarikçi besliyoruz diyebilirim. Yani onlara da ciddi anlamda işler yaratıyoruz.
Evet.
Tabii ben farklılığı şöyle yaptım. MOPA Exclusive'i dediğim gibi Almanya'da fuarda gördükten sonra nasıl buralara göndeririz deyince hem yurt içindeki mağazalarımda hem de yurt dışındaki mağazalarımızda bir evin komple mutfak, banyo, giyinme odası, yatak odası, vestiyer ve çok fazla tedarikçilerle ahşap kapısından çelik kapısına, duşakabininden vitrifiyesine tüm mağazalarımızda onları satıyorum.
Evet.
Onlar da ciddi anlamda yapmıyoruz tabii, tamamıyla Türkiye'nin en önemli markalarından yerli ve ithal tedarikçilerimiz var.
Vitrifiyeyi de kendiniz yapmıyorsunuz değil mi? Tabii. Vitrifiyeyi alıyorsunuz. Evet. Tedarikçileriniz var.
Atıyorum ankastreler, işte, tabii işte Franke örneğin 2017'den beri Türkiye'de 1100'ün üzerinde bayisi satış noktası var.
Evet. Ankastreyi de keza. Tabii.
En fazla ciro yapan firmayız. Yani Diğer tedarikçilerimizin de çok ciddi anlamda hem yurt içi hem yurt dışında da ürünlerini pazarlıyoruz. Tabii dediğim gibi büyük mağazalar olduğu için ürün gamımız geniş, modül sayımız çok fazla. Kişiye özel direkt üretim yapıyoruz. Yani
Başka böyle Türkiye'ye ilk getirdiğiniz ürün var mı? Biraz önce o çekmecelerden bahsettiniz. Onun gibi işte ilk kez denediğiniz, ilk kez getirdiğiniz.
ya tabii şu an dünyadaki farklı aksesuarları da getiriyoruz. Almanya'dan, İtalya'dan, farklı ülkelerden getirip kendi ürünlerimizin içinde kullanıyoruz. İşte yabancı banyo dolaplarını da bazen getiriyoruz ama tamamıyla büyük bir kısmını kendi tesislerimizde üretiyoruz. Çok fazla tedarikçi firmalarımız var. İşte biraz önce söyledim, büyük projelere, binlerle ifade edilen projelere girdiğimiz zaman farklılığımı şunu söyleyebilirim. Bizim mağazalarımızda, yani MOPA Exclusive mağazalarında bir konuta girdiği zaman bir mutfak dolabı, banyo dolabı, giyinme dolabı, yatak başı, kendi içine yeri geldiğinde tabii mimarlarımız ve iç mimarlar çalışıyor bütün mağazalarımızda. Perdesine varana kadar yapacak tedarikleri sağlıyoruz. Bu çok değerli bence. Yani yapan firma sayısı şu an yok diye denilebilecek kadar az. Yani çok az ölçekte bunu yapılıyor. Yani sadece mutfak firmaları sadece mutfak yapıyor ama biz onu farklılık yaparak tamamıyla bir yaşam alanının tümünü,
Tabii. Bir mutfakta olacak her şeyi siz tedarik ediyorsunuz bir evin içinde.
evin içinde olacak her şeyi yapıyoruz. Evet, aynen öyle efendim. Aynen öyle.
Evet.
Tabii bunun yanında farklı benim farklı işlerim de var. İnşaat işim var. Gıda işim de.
Yani ayrıca inşaat yapıyorsunuz.
Evet, inşaat işi, butik ortaklıklarım var. Dediğim gibi sivil toplum içine girdiğiniz zaman orada ortaklıkları oluşturuyorsunuz. Geçen bir Dubai'ye gittiğimizde bir ortağım benim.
Tabii, evet.
Yine mobilya sektöründen bir ortağım. Ben kaçıncı, 34. mü ortağım dedik. Sonra oturduk Dubai'de <laughs> açılışa gittiğimizde 26 tane farklı sektörde 5-6 tane ortağım varmış. Ben de gerçekten farklı sektörler. Yani tabii ilk benim işim mutfakçılıkla başladık.
Evet. Bayağı bir girişim ruhlu bir insansınız galiba.
Evet, yani orada tabii ben ilk TÜGİAD'ın 30 yıllık üyesiyim. Şu an <laughs> Yüksek İstişare Kurulu üyesiyim. Orada Girişimci Komisyonu Başkanlığı'nı da yaptım.
Evet.
Ruhumuzun içine girince Simi Saraylar'ın ortağıydım ilk kurulduğu dönemde. Böyle farklı yok.
Şu anda ortaklıkta yoksunuz. Evet.
Orada yokum tabii. Gıda ile ilgili de yatırımlarımız var.
Tabii. Peki şimdi mesela Tanzanya'ya girdiniz. Tanzanya Afrika'nın aslında doğu boynuzundaki önemli ülkelerden bir tanesi.
Evet. Evet.
Ve gelişmişlik düzeyi bakımından da işte İngilizlerin uzunca bir süre sömürgesi olarak kaldığı için çok İngiliz kültürüyle de halkın çoğu da İngilizce biliyor.
Evet. Evet.
Tanzanya öyle, Kenya öyle.
Evet.
Komşu ülkeler var işte Mozambik, Angola, Güney Afrika falan. Buralara da yönelik şeyiniz var mı, projeniz?
Ali Bey, tamamıyla oraları da yapıyoruz.
Neler yapıyorsunuz?
Mesela geçen sene Suudi Arabistan'da İtalyan ve Almanların hakimiyetinde olan büyük bir inşaat firması, oranın en büyük inşaat firmasının sitelerini yaptım. Dediğim gibi Almanya'da 3 farklı eyalette siteler, Nijerya'da, Kenya'da gitmeden yapıyoruz. Onlar tabii çevremizde bir uluslararası düzeyde iş yaptığınız zaman siz rekabetçi olduktan sonra size onlar bulunuyor tabii, network oluyor, bulunuyor.
Tabii. Bir network oluşuyor.
Dediğim gibi Bizim sektörde çok fazla ihracat yapan hizmet sektörü çünkü üretiyorsunuz ama o karşı tarafta da hizmet vermeniz gerekiyor. Tek başına bir koltuk takımını gönderdiğiniz zaman koyabilirsiniz ama mutfağın tezgahıyla, beyaz eşyasıyla, bütün diğer ürünleri tamamlayıcı ürünlerle yapmanız gerekiyor.
Doğru.
Onları da dahil gönderiyoruz.
Peki biz mobilyada yapamadığımız ne var? Mesela bağlantı elemanlarını genellikle Çin'den alıyoruz.
Evet.
Ve basit gibi görünen aslında çok kolay yapılabilecek şeyler. Ve tüketimi de çok fazla. Yani Türkiye mobilya sektöründe dünyanın önemli ülkelerinden bir tanesi. Yani ölçeğe de çok uygun. Ama bakıyoruz böyle ne kadar hırdavat işi varsa hepsini Çin'den getiriyoruz. Kolay olduğu için mi yoksa yapmak istemediğimiz için mi? Yani bu işin o kısmına çok fazla girmek istemediğimiz.
Vallahi açıkçası biz Çin'den veya yurt dışından dediğim gibi aksesuarların haricinde çok fazla ürün tedarik etmiyoruz.
Almıyoruz.
Türkiye'de de artık her şey fazlasıyla üretiliyor. Ben tabii
Neler var mesela yurt dışından gelen, yani şu anda çok fazla yapılamayan ve yurt dışından temin edilen?
vallahi Türkiye'de yapılamayan çok fazla ürün olduğunu düşünmüyorum. Ben çok dediğim gibi sanayici ve iş adamları arkadaşlarım var. Niş işlere varana kadar yapıyoruz ve dünyanın her yerine ihraç ediyoruz.
Mesela siz 85'in, %85'ini yerli üretiyoruz dediniz.
Evet.
O kalan %15'in içine neler?
Aksesuarlar sadece onu söyleyebilirim. Tabii gayet tabii aksesuarlar yani raylar, çekmeceleri, aksesuarlar onları yapıyoruz.
Aksesuarlar mı?
Diğerlerini tamamıyla biz Türkiye'de kendi fabrikalarımızı veya tedarikçi firmalarda üretiyoruz. Herhangi bir şeyimiz yok yani.
Evet. Peki.
Dünyanın her yerine de gönderebiliyoruz.
Son 5 dakikamız.
Evet.
Orada da ihracat bu yıl nasıl olacak?
Evet.
Onu anlatmanızı istiyorum.
Evet.
Nerelerde büyüyeceksiniz? Hangi pazarlar? İşte Pakistan, Tanzanya falan pek çok yere yayılmış durumdasınız.
Hı hı. Evet.
Diğer coğrafyalarda ne olacak? Bu yılı nasıl geçecek mobilya sektörü?
Valla 2024 çok keyifli geçmedi Ali Bey. Yani mobilya sektörü ve diğer sektörlerde ciro anlamında %1-2 üstünde belki tamamladık ama daralmaya yakın, hatta daraldığını da söyleyebiliriz sektör, ürün bazlı.
Evet. Yani daralmaya yakın. Evet.
Ben bu senenin daha iyi olacağını. Aslında Türk girişimcilerinde böyle ben arkadaşlarımla konuşuyorum, çok çalışkan insanlarız. Yani sabah ben her gün 8.30'da işine giden adamım. Yani hiç böyle bir gün hatta oğlum bile ya bugün de 9'da hafif de kar yağıyordu. 9'da 9.30'da gideyim. Aa babam işe gitmedi falan oldu. Yani gerçekten işlerinde çalışan insanlarız. Biz üreten insanlarız. Bakın 90'lı yılların başında Almanya'ya gittiğimde imrenerek baktığım Almanya'da 300'ün üzerinde site yaptığımı, farklı illerde 34 ülkeye ihracat yaptığımı söylüyorum.
Tabii.
Hani haritada arayıp bulamayan insanların işte Tanzanya, Nijerya çok farklı ülkelere ihracatlar yapıyoruz. Yani biz müteşebbislerin aslında çok dalgalı bir denizde ticaret yapıyoruz maalesef.
Doğru. Tabii.
Çok hızlı bir şekilde ekonomi değişebiliyor, ne bileyim ticaret şekli değişebiliyor.
Çok girişimci müteşebbis arkadaşlarımız var. Eğer bu dalgalı deniz olmasa biz dünyanın her yerine çok fazla şeyler yaparız. Yani bir güçlü ülke olmak, güçlü firma olmak, ben ihracattan geçtiğini, ne kadar çok güçlü firma iseniz, uluslararası firmasanız ihracatın çok değerli olduğunu düşünüyorum. Hatta buradaki Türkiye'deki üst düzey yöneticilerle yaptığım toplantıda diyorum ki yurt içinde 10 birim iş yapacağınıza yurt dışında bir birim yapın. O benim için çok daha değerli. Çok mutlu oluyorum.
Tabii.
Çok çok değerli yani ihracat çok önemsiyorum ben Ali Bey.
Kesinlikle.
Evet.
Peki, çok teşekkürler. Kalkmayın lütfen.
Ben çok.
Nurettin Varol'la konuştuk. MOPA Exclusive Mutfak Yönetim Kurulu Başkanı, böylece mobilya sektörünü konuştuk. Son seansın sonuna geldik. Yarın aynı saatte yine buradayız.